Arkadaşlar bugün sizinle birlikte V S atacağız. Yani sizinle birlikte değil de ben Erdem'le V S atacağım ve bunu kayda alıp video olarak paylaşacağız. Uzun video olarak. Ee, ve tek kale olacak bu maç.
Ve ben geldim.
Kalemiz buradan, dur bir göstereyim. Kalemiz şu taraftan buraya kadar.
Yani bak.
Evet.
Bakın şuradan.
Şu tarafa. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni top aldık. Erdem aldı. Bu arada arkadaşlar orijinal bu. Süper Lig orijinal topu. Tabi Erdem parası da olduğu için, benim de param olduğu için sizin için daha iyi izleme zevki vermek için yaptık bunları. Neyse ben kamerayı ayarlayayım ve başlayalım. Hadi başlayalım.
Sen benden bak.
Ya ya. Ay biraz kameraya doğru gelsin oğlum. Gözükmüyor kamerada. Uzaktan çekilme yok. Beleş gol yok.
Ay
Bir şey bir şey bir şey.
Ronaldinho. Ya
Ya bir git ya. Kendine git.
Hayır dört sıfır.
Hayır siz oğlum ne diyorsun?
Tamam.
Aa! Ne yaptın? Ne yaptın? Hayır.
Başla, ben başlayacağım.
Korktum. Anlasın. Ayağımı koluma atma. Bu demek lan? Sen? Ronaldinho musun be? Ne tutması ya? İçine mi şöyle? Oğlum ama avut mu?
Yes be!
Dört mü? Böyle dört iki dört iki.
Dört iki. Ayağına vurdum.
Ama senin yok. Hop hop hop.
Ya. Hayır ya. Ya.
Üç. Hayır iki. Oğlum
El penaltı.
El değil kardeşim.
Ya kanka böyle yaptı ya.
Böyle
Ya ben penaltı. Penaltı oğlum, öyle şey mi olur?
Neyse hadi. Topu sağ Oldu. Hadi. Mikrofon sokacağız. Ben şunu. Arkadaşlar katıyor bakalım nasıl atıyor.
Ya abi ben topukla istemiyorum ki ya.
Ya topu geldi oğlum.
Hadi hadi.
Sen hiç mi hemen öyle düşünüyordun?
Ya ben hemen yetemiyorum, ne alaka?
Hadi hadi ay. Korner artık korner. Aa, Erdem bu korner olmuyor.
Evet tamam.
Anlamıyorum. O da şey penaltı da kornerdi. Ah be.
Yes be. Yes.
Kaçtı kaçtı. Altı mı Erdem?
Altı oldu.
Kaçta bitiyor, on beş mi?
On beş oldu.
Tamam yedi devre oldu.
Tamam. Yedi devre.
Hayır.
Yiğit iyi misin? Abi bacağı sarsıldı ya.
İyi iyi tamam.
Gol, gol.
Röportajları o çocuğu.
yedi iki değil mi?
<laughs> Evet. Arkadaşlar ben sumo topu yüzünden oynayamıyorum. Normalde yani normalde ağırlık ağırlık yapıyor. Anadolu'ya oynayamıyorum. Yoksa ben bu Erdem'i çiğ çiğ yerim.
Kanka bu kaleci olsun mu?
Al. yedi üç mü?
Tamam. Oyna. Kanka kaleci ol.
Ha, hu, hu.
Ha?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi atamadım ya. Atamadım. Gol.
Abi ben bir şey yapmadım ya.
Gol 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 sayılmaz.
Gol.
Öyle bir şey yok değil mi?
Kanka öyle bir şey yok demedim.
Oğlum bizi mahallede öyle yapıyor.
Yeter yedi dört değil mi?
Ne diyorsunuz? Sapı oldu. Nasıl
Yes. sekiz dört.
Ben de aslında yapıyorum. Ben sende yerim oğlum ne? Allah Allah.
Kanka.
Ben de aslında yapmıyorum.
Ağla.
Bunlar söylüyor.
Ne oldu? İstersen sayılmaz. Sayılmaz. yedi dört.
Böyle çekiyor. Oluyor.
Bundan ya.
Eee. Senin bile şey için.
Ay
Ben böyle bal görmedim açı ya.
Ya yeter ya, her şeye bal diyorsun. Kanavar çıkarıyor, ona da bal diyorsun.
Ne?
Ne yapıyor?
Kime bal demişsin?
Kanavar çıkıyor, ona bak.
E bu, bu üstüne kolay istiyorsan.
Yes!
Geçtiği için desibel attı.
Yes! On, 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 altı, on bir, beş. Yes! Kaç mı?
Ne olur?
Devam.
Sen sabahtan beri orada şey yaparken. Yeter fazla ne bir şey. Gelmeyin lan. Hayır ya.
On bir altı. Aha oldu.
Ya. On iki altı. Var o zaman. Ay güzel bir şey söylüyorum sen de. Biliyorsun onu ben de yaparım. Lan sen de. Allah. Bebeğe bak. B B B B B B. Ha. Mikrofon lazım, bilmiyorlar biraz daha. Arkada bir sıkıntı yok.
Keşke değil miydi? Var değil geldi.
Kaç kaç?
On üç. On üç altı.
Tamam belli zaten. Belli. Oğlum çok yoruldum, ben salabilirim. Benim bir de kondisyon yok.
On üç altı. On iki sayı yani hadi.
Pardon.
Tarih bugün unutmak gelmiş ha. Tarih bugün unutmak ya. Ya seni çakal ya. Seni çakal. Böyle doğru. Aa doğru olmadı. Aa, ben nasıl gitti?
Ne oldu? Yiğit utanma.
Savunmayı ben böyle yapsaydım en azından bir gol yemezdim. <laughs>
Utanma.
Utanmıyorum lan. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Kazanan ben oldum. Yiğit de tebrik ederim.
on beş dakika olmuş. Tebrik ediyoruz kardeşim. Tebrik ediyoruz. Tebrik. Önemlidir. Neyse şöyle duralım da. Biraderle şey olmaz. Neyse ben röportaj vermek istiyorum. Bu adam ballı. Bu adam ballı.
Yalan.
Bu adam ballı bak. Dur pardon. <laughs> Niye ballı? Çünkü. Aa bak bu pesi de ballı. Galiba pesi anlaşma yaptı. Neyse. Pesi karıştırma şu an.
Kesinlikle gerçek hayat futbol alakası yok Yiğit.
Ee, ben bunu eğittim. Şimdi bana şey çıkartıyor ya. Kaç ay kaç yıldır ben bununla futbol oynuyorum. Beni geçti adamı. Ne demişler? Ne demişler la? Ee, bir atasözü vardı la.
Erken kalkan
Yolda ee, boyunuz boyu boyunuz bo boyunuz boynuzu geçti. Öyle miydi? Neyse öyle bir şeydi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben şimdi biraz da <laughs> mallaşmayayım. <laughs> Şu anda çok değişik şeyler çıkabilir. Erdem söyleyeceğim bir şey var mı?
Yiğit de iyi oynadı.
Adamın boyuyla dalga geçmeyeceksin ha. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Bana bebe diyor. Ben, ben devam etmek
Arkadaş hep uzaktan vurdu. Ben de bilirim uzaktan vurmayı. Hatta ben çok güzel vururum. Hatta size bir ben bir ben size bir tane yer göstereyim ben.
Ben ben devam etmek istiyorum.
Ben şu taraflardan şuraya kaleye vurdum. Şey, izin de vardı. İzi yok olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar öyle.
Ben devam etmek
Ben bir de çok direkt vuran birisiyim. Bu arkadaşlar sahip değil mi? Ben çok direkt vururum.
Evet.
Evet, her yerde.
Bana bebe bana bana bebe diyor.
Evet bebe doğru, benden küçük.
Bebe demeyeceksin, dalga geçmeyeceksin.
Aa, vurdu. Vurdu. Bana vurdu. Abi şimdi vurdu. Abi bu arada arkadaşlar öyle değil yani. Kardeşi değilim. Kardeşim değil.
Yes.
Arkadaşım. Öyle neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Çok uzattım bence. Zaten on beş dakikası <laughs> neydi? on beş dakikası maçtı. üç dört dakikası benim konuşmam zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz man.